Sen bunu hafta sonlarında gezdir biraz hayırsız. Nasıl ağabeysin? Sinemaya minemaya anlarsın ya.
Gelmiyor ki amca. Ne filmler var?
Yok baba, canım istemiyor. Oturuyorum odamda ne güzel yumuşak yumuşak müzik dinliyorum.
Delikanlı adam biraz gezer oğlum. Şöyle kızlar mızlar ha. Para vereyim size.
Ver amca. Gezeriz.
Ben istemem baba. Orgumu çalarım, pembe dizilere falan bakarım.
Kolay gelsin.
Merhaba Dilek.
Halt, işine bak sen.
Tertip gelsene biraz oturalım. Hiç görüşemiyoruz.
Gelir gelir. Hadi kalk oğlum.
İşimiz var baba.
Ben geleyim bari.
Gel kızım gel. Bir çay ver misafirimize hayırsız.
Kalk çabuk.
Amca bak benimle nasıl konuşuyor.
Güzel konuş.
Kimseye yüz vermiyormuşsun son günlerde tertip.
Durgun biraz.
Niye?
Çalışıyorum Dilek, yorgunluktan.
Yorgunluktan değil Dilek. Yengem ona hap içiriyor.
Ne hapı?
Ne hapı baba?
Halt! Laf çıkarmasana Dumkov. Ne hapı? Patlatırım ben seni.
Sol sol do do si la la si si sol sol do do si la la si si sol sol do do si la la si si sol la si do re.
Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana.
Aferin bak isteyince ne güzel çalıyorsun.
Çalarım amca, ne var?
Efendi olmuş Sabri Bey, efendi maşallah.
Babam da öyle söylüyor teyzeciğim.
İşte böyle. Efendi ol her zaman gel evladım. Söyle babana komşuları indirimli.
Olur amcacığım.
Ay vallahi ben öpeceğim şimdi, ne tatlı çocuk olmuş.
Öp teyzeciğim öp.
Ne yapıyorsunuz efendim? Uzak durun. Belli mi olur sağımız solumuz? Hadi evladım baştan alalım. Sol sol do do si la
Hadi amcacığım.
Hadi bakayım.
la si si sol sol do do si la la si si sol sol do do si la la si si. Evladım sen notaya bak.
Haplardan mı olmuş böyle Sabri Bey?
Haplardan efendim haplardan. Çocuğun dikkatini dağıtmayalım şimdi. Aferin evladım devam. Re mi mi do re re si si do do ben yanıyorum.
Ben yanıyorum. Aman Allah çok seviyorum.
Çok seviyorum.
Ne güzel söylüyorsun teyzeciğim, öyle yumuşak yumuşak.
Evladım sen oraya bak, bırak teyzeni şimdi.
Oraya bak ama Halis.
Bakıyorum teyzeciğim.
Nerede kalmıştık? Re mi mi do re re si si.
Esmerim güzelim.
Güzelmiş portakal.
Tatlı tatlı.
Amca sıra bende.
Al. Ne yaptınız bu pazar?
Sen anlat.
Sinemaya gittik amca.
Güzel miydi film?
Harika baba. Sonra çıkıp tatlı tatlı tatlılarımızı da yedik öyle yumuşak yumuşak.
Aferin. Sonra?
Sonra baba
Baba tertibin bir kıza aşık oldu.
Aşık mı oldu?
Çok fena baba.
Öyle mi hayırsız?
Öyle amca.
Kim bu kız?
Tanımıyoruz ki baba.
Tanımıyor musunuz? Adı yok mu? Kimin kızı? Nerede oturuyor?
Oturduğu yeri biliyoruz baba. Takip ettik.
İyi dayak yemediniz. Nereden anladın sen aşık olduğunu?
İşte.
İştahtan kesildim be amca.
Niye? İşte hayvan gibi yiyorsun.
İste şu kızı tertibe baba, sevaptır.
Oğlum saçma saçma konuşmasana. Adını bilmiyorsunuz. Nerede oturduğunu bilmiyorsunuz. Kimden isteyeceğim?
Ne istiyorsun Davut?
Aşık olmuş da bu hayırsız sokakta gördüğü bir kıza onu isteyecekmişim babasından.
Allah Allah! İnsan sokakta gördüğü kıza aşık mı olur?
Oldu anne, çok zayıf, iştahı da kesildi.
Ne aldın Ulviye?
Eh, pasta aldım Sedat Beylere.
Oh, biz bu akşam yemeğe davetliyiz tertip, yumuşak yumuşak.
Demek sokakta gördüğün bir kızla hemen evleneceksin Galip.
Ben hiç öyle evlenmem ki. Bana annem bulacak.
Hı hı. Almanya'dan evlendireceğim ben oğlumu inşallah.
İnşallah duydun mu tertip, hem de Alman.
Al. Daha neler? Benim gelinim Türk ve Müslüman olacak.
Ne haber Dilek?
İyi tertip senden.
Portakal ister misin?
Sağ ol.
Ne zaman evlenmeyi düşünüyorsun?
Düşünemiyorum be tertip. Bizim işimiz Allah'a kalmış.
Annem beni Almanya'dan evlendirecek.
Aa ne güzel, Alman mı kız?
Bakalım, babam Türk istiyor ama fark etmez. Melez de olabilir. Şöyle mankenlerden falan.
Oo, senin de gözün pek yükseklerde be tertip.
Aslında benim için sarışın esmer fark etmez Dilek. Sen evlenir misin benimle?
Ne oluyor tertip? Başladın yine evlenme tekliflerine. Biz arkadaşız.
Ne bu hanım? Mübarek ekmeği de sayıyla mı yiyeceğiz artık? Tövbe.
Evet Davut. Bundan sonra böyle sayılı iki dilimden fazla yok.
Öldürecek misin babamı anne? Zaten incecik dilimler.
Bir şey olmaz. Perhiz yapacak. Bak şişti davul gibi.
Tövbe de Ulviye, benzettiğin şeye bak. Erkek adam da biraz göbek olur.
Baba dediğim biraz göbekli olur anne. Ne öyle çiroz gibi baba.
Nein efendim, yok göbek.
Eziyet, Alman eziyeti.
Menopoz baba, menopoz.
Halt, çarparım ha. Önüne bak yemeğini ye.
Ne dedi o sana Davut?
Yok bir şey Ulviye. Konuşuyor işte aptal aptal.
Bu Cafer amca da nerede kaldı? Gazeteyi de getirmedi.
Evet. Nerede kaldı hakikaten? Ekmek de yok.
Senin ekmeğin var Davut. Sen ekmek sayıklama.
Hasbinallah.
Bu adam niye yönetim kurulunu toplamıyor Davut? Seçimi bekliyoruz falan. Vakit geçiriyor bence.
Bırak Ulviye. Aday mı olacaksın? Ne zaman isterse toplasın.
Olacağım Davut. Ona bir apartman yöneticisi nasıl olurmuş göstereceğim.
Uğraşılmaz bu apartmanın derdiyle Ulviye. Sen bilirsin ama.
Ben uğraşırım.
Bırak baba, bizimle uğraşacağını. Menopoz, menopoz.
Al patlatırım ben seni.
Ah, ah.
Günaydın.
Buyurun efendim.
Yeni kapıcınız Cemil geldi.
Ah, ich bitte Sie.
Ver bana Cemil amca.
Hayrola gözüm, hasta mı Cafer?
Yok, birkaç apartmanı birden idare ediyor. Tabii iş azaldı, doğal gaz geldi.
Çok ayıp ama olmaz.
Biz de burada gazete bekliyoruz.
Söyledim Sabri Bey, tutuyor zaptı. Kahvaltı mı yapıyordunuz?
Buyur gözüm, yemediysen Allah ne verdiyse.
Oo, ne olacak? Salamlar, peynirler.
Buyurun, portakal suyumuz da var.
Portakal suyu içmem bozar. Buz gibi bira iyi gider şimdi bunlarla.
Bu saatte mi gözüm?
Aa, tam saati.
İçer Cemil amcam öyle yumuşak yumuşak.
Sen karışma.
İçerim. Sevim dikişleri götürdü.
E bize kızmasın.
Kızamaz. Benim adım Cemil.
Cemil amcamın adı Cemil anne.
Ay akşamdan üşüdü yaylalar yaylalar. Oğlum getir bakayım şu gazeteleri.
Buyur babacığım.
Günaydın ay yaylalar.
Halis, Cafer Efendi mi geldi yavrum?
Geldi anneciğim. Çaydanlık, müzik seti, ütü hepsini getirdi.
Ah, aha.
Babama verdim.
Aferin braves Kind. Şimdi portakal suyunu da içsin.
İçeyim anneciğim yumuşak yumuşak. Enerji birikimi yapmasın bende.
O lazım yavrum sana, çok çalışıyorsun.
Oh aslan oğlum benim efendi. Ay akşamdan üşüdü yaylalar yaylalar. Afiyet olsun.
Anne bu yine acı. Ne koyuyorsun bunun içine?
Aa, ne koyacağım yavrum, şeker elbette, natürlich şeker.
Yok anne, ekşi ekşi. Hadi babacığım gidelim, işimiz var. Ben giyiniyorum.
Gidelim oğlum. Şu kahvemi içeyim.
Görüyor musun nasıl işini düşünüyor babası?
Aslan oğlum benim.
İçirme artık şu hapları buna Ulviye. İyice aptallaştı. Fazla mı kaçırdın dozunu yoksa?
Nein Davut, doktorun verdiği kadar tam dozunda.
Fazla geldi fazla. Kes hapı artık. Bakışları bile değişti.
Ah mein Gott, bana hiç öyle görünmüyor ama.
Öyle öyle. Erkeklikten eser kalmadı. Dileğe bile elini sürmüyor.
Eyvah eyvah, Türkan Hanım'a bir sorayım.
Sorarım. Sakinleştirelim derken kız tabiatlı olmasın çocuk.
Aa, Allah göstermesin. Sen ne diyorsun Davut? Nerede Halis?
İçeride giyiniyor.
İlacı bunun içine koydum.
Dokunmasın çocuğa.
Nein efendim, müsekkin. Hiçbir yan etkisi yok. Türkan Hanım verdi.
Sinirlerimi gevşetiyor.
Evet. Başka çaremiz yok Davut. Bu öpmeler, sarılmalar saldırganlık haline gelebilir. Şikayetçi olurlarsa başımız derde girer.
Sapık. Zor almışlar Ayla Hanım'ı elinden.
Aa, nein Davut. Oğlumuz sapık falan değil. Söyleme öyle rica ederim. Bu özel bir durum.
Hep böyle hap mı yutacak bu?
Guten Morgen anne.
Ah, guten Morgen Halis. Giyindi mi yavrum?
Güzel olmuş muyum anne?
Oo, çok güzelsin. Hadi babanı da öp yavrum.
Öpeyim baba.
Aferin. Otur.
Halis, hemen iç portakal suyunu yavrum. Vitamini kaçmasın.
Hadi oğlum bir dikişte. Oh afiyet olsun.
Anne bu acı.
Sana öyle gelmiştir.
Acı baba.
Bak yavrum, söz ver bize. Bundan sonra teyzeleri, ablaları sıkıştırıp öpmek yok.
Ayıp ama anne. İnsan sevdiklerini öpmez mi?
Öptü oğlum, kötü niyetle değil.
Hiç kötü bir niyetim yok baba. Öyle yumuşak yumuşak.
Hah öyle yumuşak.
Şehvet öpücüğü nein. Mütecaviz olarak hemen polise şikayet ederler. Çünkü sen enerji dolu bir çocuksun Halis.
Doluyum anne. Yerimde duramıyorum.
Maşallah aslanım. Ne demişler? Türk gibi kuvvetli.
Bizdeki güç kimde var baba? Biz ki Malazgirtlerden, Dumlupınarlardan, Sakaryalardan.
Nerede o?
Odasında.
Hiç konuşmuyor mu?
Nein, konuşmuyor benimle.
Küstürdük çocuğu. Haklı.
Şimdi ben mi kabahatli oldum Davut? Aşk olsun. Asıl kabahatli Galip. Niçin öyle söylüyor hap map?
Eşek. Hiç kafa çalışmıyor ki. Bir konuşalım şununla, belki gelir.
Güzel konuş ama iyilikle.
İyilikle Ulviye, dövecek değiliz çocuğu.
Halis, yavrum.
Ne var?
Yatıyor musun oğlum?
Bana oğlum deme.
Kalkma o. Öyle yatarak konuşulmaz büyüklerle. Kalk bakayım.
Kalkmıyorum, bana ne?
Eine Sekunde Davut. Bağırmadan konuşalım lütfen. Halis, bugün de mi gitmeyeceksin işe yavrum?
Gitmeyeceğim.
Ne yapacaksın burada? Başımın belası.
Canım ne isterse. Müzik dinlerim, yumuşak yumuşak orgumu çalarım.
Çalsın Davutcuğum. Bırak bugün de hemen bela deme.
Ne şey? Ne haliniz varsa görün. Sonra bana gelip de şöyle yaptı böyle yaptı diye şikayet etme.
Ya hapları yuttururken iyiydi portakal suyla karıştırıp öyle habersiz.
Senin iyiliğin için yaptık yavrum.
Saldırmayasın diye kimseye Dumkov.
Dummkopf yok Davut, nein. Kimseye de saldırmaz benim oğlum.
Deli muamelesi. Hoşuma gidiyor, öpüyorum. Ne kötülük var bunda?
Öyle önüne gelen öpülmez salak, hoşuma gitti diye.
Öperim, ne var? İnsan insanı öpmez mi? Sen de annemi öpüyorsun.
Ne dedin? O benim karım Dumkov.
Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Aferin Halis, çok iyi gidiyorsun.
Sen de çok iyi gidiyorsun teyzeciğim, yumuşak yumuşak.
Geliyor şimdi Sabri Bey amcan, anneme bakmaya gitti.
Gitsin teyzeciğim.
Hadi bakayım. Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana.
Bakıyorum teyzeciğim.
Öyle bakmak değil. Hadi. Esmerim güzelim, tuti dillim ben yanıyorum. Aman Allah.
Teyzeciğim ben de yanıyorum vallahi.
Devam et Halis. Hadi. Darıldın mı cicim bana, hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldınsa barışalım, kumru gibi koklaşalım. Ay ay dur, ne yapıyorsun sapıttın mı sen yine?
Koklaşalım teyzeciğim.
Ah, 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 ah.
Teyzeciğim. Sapıttım vallahi. Enerji fazlam var teyzeciğim.
Sabri Bey! Yetiş, neredesiniz?
Tutamıyorum kendimi.
Ah, ay, ay,
Aman Allah'ım ne oluyor?
Dur sapık.
Ya kurtar.
Şarkı söylüyoruz amcacığım öpüşe koklaşa.
Vallahi vururum seni. Sapık.
Bu Cafer. Ha, iyi günler Cafer.
İyi günler.
Neredesin Cafer?
Sepeti kaybettik de efendim.
Sepeti mi?
Cemil Bey'e vermiştim. Buraya gelmedi mi?
Yo, o mu çıktı servise?
Yok efendim. 2 dakika tut şunu dedik.
Aa.
Gazeteler onda mı şimdi?
Her bir şey efendim. Maalesef. Özür dilerim. Bakayım şuna da bulursam hemen getiririm.
Hadi bak, hadi bak.
Ay alem bu apartman valla. Sen hiç böyle şey duydun mu? Adam sepeti almış kaybolmuş.
Sabri Bey yakalar şimdi onu, zaptı da tutar.
Hadi Ulviye, alasmaladık.
Anneciğim çüz.
Tschüss.
Ne güzel oturuyorduk ya. Siz de amma erken işe gidiyorsunuz. Bir birayı içirtmediniz.
İçeriz yine gözüm. Randevulu işlerimiz var, müşteri bekliyor.
Sevim Hanım da duymasın sakın bizde bira içtiğinizi, sabah sabah kızabilir.
Kızmaz. Giderken konuştuk. İki şişe hakkım var. Benim adım Cemil.
Aferin sana be Cemil abi. Hakikaten Cemil'mişsin yani ha. Bir şey rica ettik. Sepet nerede?
Bana ne senin sepetinden? Kayası mıyım? Ara bul.
Aa, bak şimdi.
Bizde bizde.
Ver şunu Ulviye.
Yazık be. Senin yüzünden apartmandan atılacağız.
Unuttu Cafer amca, kafayı da buldu.
İki şişe bira içti gözüm.
Zıkkım içsin. Sağ olun.
Bitte sehr. Sevim Hanım işe gitmiş. Bu bugün çok tehlikeli.
Tehlikeli anne, bağlamak lazım.
Halt. Aptal aptal konuşma.
Baykuş zevk duyuyor herhalde peşinden koşturmaya insanı. Şu halime bakın. 2 kere indim çıktım 5 katı.
Oo. Hı hı.
Vah gözüm vah. Dinlen biraz.
Siz aldınız mı?
Aldık Cafer Efendi. Bizim ekmek gazete tamam.
Kuponlarımızı da kestik Cafer amcacığım. Oh öyle yumuşak yumuşak.
Hadi oğlum gidelim.
Hayırlı işler.
Cafer amcacığım kolay gelsin. Çüz.
Hı hı.
Sana da tertip. Çüz. Ha, Sabri Bey görürseniz söyleyin. Sepeti buldum. Bismillah.
Hadi bakalım her şey hası masa başına.
Geldik anneciğim. Köpüklü sularla yıkandık öyle yumuşak yumuşak. Kokla bak.
Oo, aferin benim temiz yavrum. Ellerini uzat. Güzel geçebilirsin.
Ben de tertemiz oldum yenge.
Aferin. Uzat bakayım ellerini. Tamam, oturabilirsin. Nereye koydun çoraplarını?
Naylon torbaya koyduk anne. Ağzını da bağladık öyle.
Tamam.
Ne demiş atalarımız? Temizlik imandan gelir. İşte böyle.
Bakayım sana da Davut.
Daha neler? Bize de mi teftiş Ulviye? Yıkandık işte. Senin de iyice Almanlığın tuttu bu akşam.
Alman yok Davut. Konuşma öyle Sabri Bey gibi.
Oh biralarımızı içeriz tertip şimdi buz gibi.
İçeriz tertip.
Annemle babam da belki polka yaparlar böyle öpüşe koklaşa.
Al. Konuşma öyle sofranın başında mübarek gün sapık sapık.
Kızdırmasana amcamı.
Ne söyledim şimdi? Ayıp bir şey mi? İnsan karısını öper de koklar da.
Sus terbiyesiz.
Evet, ne söyledi şimdi çocuk? Hemen sapık sapık.
Yüz verme şuna Ulviye.
Ben de evlenince öperim.
Na, aber die sei doch nicht gefräßig. Warte bitte, Papi und Halis, ja? Ha, sind schon da. Oh, guten Abend.
Guten Abend Ulviye.
Guten Abend anneciğim. Tertibi de getirdik bak.
Sen niye geldin Galip?
Amcam gel dedi yenge.
Ne dedim Ulviye? Hava soğuk soğuk. Soba yakıyor dükkanda, yangın falan çıkar Allah korusun.
Peki, hemen banyoya girilecek yalnız.
Temizim yenge. Geçen çarşamba hamama gittim.
Olmaz. Gözümle göreceğim. Ayakkabılarını dışarıda çıkar bakayım.
Çıkar tertip.
Oh! Oh! Um Gottes Willen. Bu ne?
Tüh.
Bah!
Kaç gündür ayağında o çoraplar hayırsız.
Oh!
Beşin gibi olmuş.
Ah!
Pis baba pis.
Oh! Doğru banyoya Galip.
Yürü hadi.
Sen de yavrum.
Ben temizim anne.
Olmaz. Böyle oturtmam sizi. Dali Şiner.
Ah, senin yüzünden.
Yürü tertip. Yengemi kızdırma.
Tertemiz yıkanılacak.
Duydunuz mu? Oo, mis gibi bir şeyler kokuyor Ulviye, ne pişirdin?
Sauerkraut mit Rindfleisch.
Buz gibi bir bira da yanında ha.
Niye getiriyorsun bu pisi Davut? Sonra bir hafta temizlik yapıyorum.
Garip Ulviye, zatürre olacak dükkanda. Şu soğuklar geçene kadar idare et, sevap.
Hiç beni düşünmüyorsun Davut. Heh, sürme elini bir şeye. Önce banyoya.
Bende mi?
Jawohl, sen de.
Yürü be adam, kanı donmuş. Aldın mı battaniyeliden?
Aldım efendim. Buyurun.
Hah, aferin. Şimdi en iyisi bu. Havalar soğudu.
Tabii efendim. Sıcak sıcak.
Yine mi iki şişe süt? Evladım bir şişe alacaksın her gün demiyor muyum ben sana?
Büyük hanımın emri Sabri Bey. Ben ne yapayım?
Hayır efendim. Bu evin reisi benim. Bir şişe diyorsan bir şişe, o kadar.
Tabii efendim. Baş üstüne.
Ne yaptınız? Konuşmaya başladı mı çocuklar?
Daha bir şey yok. Maaşı yanlarına koyduk. Bir anaları bir ben ezber yaptırıyoruz. Bakalım.
Dangalak. Papağanla çocuk konuşturulduğu nerede görülmüş?
Ne yapalım efendim? Gücümüz bu kadar yetiyor. Öğretmen tutacak halimiz yok.
Getir bana, şarkı öğreteyim ikisine de. Bak bir haftada nasıl dilleri açılıyor.
Olunca kazı buldun tabii. Saati 500 binden şarkı. Seh.
Cafer!
Buyurun.
Yine o kadını mı getirmiş bu haydut?
Haberim yok vallahi.
Neden haberin var ki senin? Apartmanı götürseler haberin olmayacak. Herkes duymuş. Sabaha karşı kahkahalar, şarkılar, kıyamet.
Allah Allah.
Bu ne ahlaksızlık canım aile arasında. Yanlarında da o kıl kuyruk Sedat.
Tüh, o buluyormuş zaten kadınları.
Mikrop. Vallahi ihbar edeceğim.
Anam.
Başka çare kalmadı. Çıkmışken bir bak şunlara.
Baş üstüne. Ne demek? Biz burada şey başı mıyız? Ne para var bunlarda da. Devamlı atıyorlar. İyi günler.
Guten Morgen Cafer amca.
Buyurun. Elektrikli çaydanlığınız, bu müzik setiniz, bu da ütünüz.
Oo, hepsini bulmuşsun Cafer amca, helal olsun.
Biz buluruz tertip. Senin neyin var? Keyifsiz görüyorum son günlerde.
Yok bir şeyim amca. Bomba gibi. Böyle olmam lazımmış. Komşular şikayet ediyorlar ya öpüyorum falan diye.
Ha, ondan. Aferin.
Yoksa enerji doluyum. Kime sarılsam elektrik çıkartıyorum böyle.
Vay be tertip. Sen neymişsin? <laughs>
Enerji fazlası varmış çocuğun. Biz aptal diyorduk ama cin gibiymiş. Doktorlar IQ'sunu yüksek buldu.
Nesini amca?
Zeka Angut, zeka.
Ha.
Ha ya. 8 kere 7.
Kaçtı be amca?
Tüh. Eşek kadar adam. Askerliğini yapmış. Söyle bakayım. Bir kere de cevap ver. Fatih Sultan Mehmet kaç yılında fethetti İstanbul'u?
İstanbul'u...
Uzatma, patlatırım.
Biliyorum amca. 1071.
Tüh. O Malazgirt Dumkov. Bu yaşa gelmiş insan tarihini bilmez mi? Bak Halis'e takır takır. Neden? IQ'su yüksek de ondan. Nerede o?
Dileğin yanında amca.
Aman ha, aman. Kadına kıza pek yaklaştırmamak lazım. Yengen müsekkin veriyor ama ne olur ne olmaz. Enerji fazlası var çocuğun, yerinde duramıyor. Sen ona göz kulak ol. Bak ara sıra.
Bakarım amca.
Ne bu haller tertip, yerim seni.
Yaklaşma bana Dilek, tehlikeli olabilirmişim.
Al bakalım. Çok şekersin bugün.
Yapma Dilek, enerji fazlam varmış benim, fena oluyorum.
Ateş olsan ne yaparsın be tertip? Yeni mi çıktı bu hikayeler?
Vallahi hikaye değil Dilek, doktorlar söylüyor. Ben aşk için yaratılmışım.
Başladın yine ha.
Oh, ne güzel oluyorsun öyle Dilek, yumuşak yumuşak. Annem görmesin.
Kızar mı?
Kızmaz da sakın diyor. Ben tehlikeli oluyormuşum. Sarılıyormuşum böyle güzel güzel. Kollarımın arasına alıyormuşum.
Sonra?
Sonra yapma Dilek, fena oluyorum.
Amca.
Yavaş, ne var?
Amca böyle.
Ne? Böyle böyle. Sarılmış mı yine?
Kız sarılmış amca.
Kız mı? Eyvah!
Omuzlarını göğüslerini falan ovuyor amca.
Başımıza gelen. Halis.
O böyle bakıyor amca. Bir şey yapmıyor.
Aferin. Yuttu tabii hapı. Ne olur ne olmaz yeğenim. Ayıralım şunları.
Ayıralım amca.
Galip. Dur. Öyle damdan düşer gibi olmaz. Bir bahane bulalım. Ne demeli?
Yengeme çorap alalım amca.
Çorap mı? Saçmalama. Yengen giyer mi o çorabı Dumkov?
Burada bakır, demir, eskiler alırım
Hüseyin abi.
Gördük.
eskici. Kolay gelsin ustam.
Buyur gözüm.
O ustam, senin bu oğlan komşu kızla muhabbeti iyice koyulaştırmış ha. Mıncık mıncık vallahi.
Aman gözüm, çok tehlikeli. Biz de şimdi onu konuşuyorduk. Bir gözü dönerse...
Dönecek ustam. Genç adam, ne var bunda? Hoşlanıyorlar birbirlerinden. Sen de tak artık şu fukaralara birer alyans.
Önce bana takacak Hüseyin abi amcam.
Sırası mı şimdi Dumkov? Doktora götürdük bunu gözüm. Enerji fazlası varmış. Saldırgan oluyor.
Allah Allah.
Müsekkin hapıyla zor tutuyoruz. Bini verecek yoksa birinin üstüne Allah göstermesin.
Bırak ustam. Öyle hapla mapla olmaz bu işler. Genç adam bunlar. Mektebe götürmek lazım, mektebe.
Ha, mektebe mi?
Galata'ya amca.
<laughs> Bak nasıl bildi? Sen ver parasını, ben götürürüm sevabıma. Üç derste muma dönerler, muma. <laughs>